Bodrum'da yaklaşık bir hafta önce bir tur teknesinin başka bir tur teknesine çarptığı olayda bir Rus turistin hafif şekilde yaralandığı ortaya çıktı. Facianın eşiğinden dönülen olayda çarpma anı saniye saniye kaydedildi. Olay yaklaşık bir hafta önce Bitez Mahallesi'nde günlük tur teknelerinin uğrak yerlerinden Akvaryum Koyu'nda meydana geldi. Bodrum merkezden ikisi çocuk 6 Rus turisti Akvaryum Koyu'na götüren Poppy isimli tur teknesi koya yanaştı. O esnada Arancia isimli başka bir tur teknesi hızlı bir şekilde duran teknenin ön tarafına çarptı. Çarpışmanın etkisiyle çarpan teknenin çapası diğer teknenin kamarasına girdi. Kaza nedeniyle turistler büyük panik yaşarken, teknedeki görevliler uzun süre çarpan teknenin diğer tekneye sıkışan çapasını çıkarmaya çalıştı. Çarpışma sırasında teknede bulunan turistlerden birinin ise hafif şekilde yaralanarak özel bir hastanede tedavi altına alındığı ve taburcu edildiği öğrenildi. Yaşanan kaza ve sonrasında yaşananlar cep telefonu kamerasıyla anbean kayıt altına alındı.